Hmm. Darararam, darararam, çu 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 çu. Karşınızda sevgili patlıcan ve o patlıcanla yapılacak iki tane enfes tarifim var. Bir tanesi daha yöresel bir tarif. Bergama'nın çığırtmasını refikaca yapacağız. Bir de öbür tarafta patlıcanı ahtapot haline çevirip müthiş bir mezeye döndüreceğiz. Çığırtma deyince altta güzel patlıcanları, üstte de böyle lezzetli sarımsaklı domates sosu var ya. Şimdi o domates sosunu airfryer'da nasıl yaparız? dört tane e, bayağı da iri sayılabilecek domatesim var. Bunları önce şöyle ortadan kesiyorum. Sonra azıcık tuzluyorum. Çok azıcık da yağlıyorum.
Bu haliyle al ye zaten. Tamam.
<laughs> Evet, böyle de yiyebiliriz. Hadi toplanın gidiyoruz falan.
Aynen yani bu kadar da tarif.
Evet. Şimdi airfryer'ımı açıyorum. Airfryer'ımın içerisine bunları böyle üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Hiç dert edinmiyorum çünkü acayip güzel bir rezistansı var. Derecesini ayarlıyorum. iki yüz derecede yaklaşık on dört dakika hadi verdim. on dört dakika güzelce pişsin. Gelelim şimdi çığırtma için patlıcanları ayarlamaya.
Çığırtma hangi yörenin?
Farklı yörelerin de çığırtmaları var ama Bergama olanını yapacağız. Şu üst kısımlarını koparmıyorum, sapını. Şöyle sadece alıyorum, tamam mı? Pijamalı soyuyorum. Yaşasın en sevdiğimiz pijamalar.
Ve kalmadı bu pijamalardan.
Evet, bence üreten çok satacak ve çok moda olabilir. Paralel böyle ya. Hafif vere şöyle döndüre döndüre kesiyorum. Bu sadece patlıcanın yarısından biraz fazlasına giriyorum. Biraz çevirerek hafif verevine yapıyorum ya. Kendinden zaten aşağı inmiş oluyorum. Çok bastırırsak patlıcan kesilir. Hop diye ortadan gider. Çok bastırmadan yapmak önemli. Açıyı insan bazen kaçırıyor. Kaçırmazsa kendi kendine zaten dönüyor. Suyum var. Bunun içine birazcık tuz koyuyorum. Patlıcanı da şöyle hafif tuzlayarak atıyorum. İlk bir böyle bir acısını alsın. O sırada da beklesin. Yavrum gir. Girmedi. Aynı şekilde diğer patlıcanları da soyup yuvarlak olacak şekilde kesiyorum. Patlıcanlarımızı alıyorum. Fazla suyunu almak mühim. Ondan sonra birazcık yine tuzluyorum. Sarımsaklarım var ya. üç tane sarımsak şöyle ince ince kıyıyorum. Bunlar çok iri, o yüzden iki tane de yeter.
Böyle patlıcanların bazılarının aralarına koyuyorum. Bu ne işe yarıyor? Bir, aralarını açıp aslında buraların daha güzel kızarmasını sağlıyor. İkincisi de tabii acayip güzel lezzet veriyor. Dışarıda kalmaması lazım. Kalınca çünkü sarımsak yanar, yanarsa acılaşır ve güzel olmayan bir tat verir. O yüzden böyle iyice içeriye. Airfryer'da olunca da tabii böyle avantajları oluyor. Hani derin yağda mesela bunu yapamazsın. Çünkü piştikçe çekilecek ve artık diye düşebilir. O yüzden airfryer'ın bize verdiği bir başka güzellik bu. Şimdi böyle her tarafını yağladım. Patlıcanlarım hazır. Artık airfryer'ıma gidebilirim. Onun da son beş, dört, üç.
Üç, iki, bir.
Jos. Evet, şimdi bunlar çok güzel ama elimin bir tarafı dolu olduğunu hesap etmemişim. Şöyle alıyorum.
Peki onun suyu akmadı mı?
Yo. Hala bütün hafif böyle yağıyla cızırdadı. Kebap gibi oldu. Ben bu hafif kebap gibi kokusu olsun. Şimdi asıl işlemi şimdi yapacağız. Altında şeyi olduğu için Bahar.
Evet evet.
Çekirdekli kısım yukarı.
Kase görevi gördü.
Patlıcanlar ilk turda biraz böyle büyük gibi olacak ama yavaş piştikçe küçülecekler. Şöyle bir ters bir düz. Arada boşluk kalabilir. Airfryer'ın en önemli özelliği içindeki hava sirkülasyonu çok iyi olduğu için her tarafı eşit ve güzel pişebiliyor. O yüzden böyle yerleştirdim. Aynen. Biraz üst kısımları şey yaparız. Alt üst yapabilirim bir on dakika sonra. iki yüz derecede bir on beş dakika koyuyorum. Philips Airfryer'ımda bir nokta dört kilogram, yani haznesi kocaman olduğu için beş patlıcanı, hatta altı istesem altıyı bile rahatça sığdırıyorum. Sonra içinde fırın kabı gibi de kullanmaya devam edeceğim. Bu arada eğer siz Refika Airfryer'ım var, şu nasıl yapılır, bununla ilgili şu bilgi istiyorum diyorsanız lütfen aşağıya yazın. İhtiyacınız olan şu keşke olsaydı dediğiniz ne varsa ben burada emrinize amadeyim. Ee, yapmaya da hazırım. Şimdi bir tabak kapattım. Hafif yumuşasınlar diye böyle bir nevi hani patlıcanda olduğu gibi şöyle kapatıyorum tekrar. Şimdi bu üst kısım var, bunu çeviriyorum. Derisi hop diye çıkması lazım.
Ama çok güzel kokuyor.
Oh! Şöyle küp küp yapıyorum. Domateslerimiz böyle efendim. Tam sonuna kadar doldurdu vallahi, bereketli. üç iri diş sarımsağı ve birazcık da zeytinyağını ekleyeceğim. Üstüne birazcık zeytinyağı koyuyorum. üç çorba kaşığı kadar. Bir kısım tuzu sarımsağı, bir kısım da domatesin üstüne koyuyorum. Önce bir tanesini vurduk. Biraz daha. İyice püre haline getirmek istiyorum ki sıcak şu an domatesle hemhal olsun. Onu yapmak için de birazcık sarımsağı tuzla karıştırıp bıçağı e, kesme tahtasının kenarına alıyorum ve vuruyorum.
Gördüğünüz gibi iyice püre oldular. Şimdi hepsi karışabilir artık. Daha evvel kullandığım közlediğimiz tabağa alıyorum. Hiç suyu da benim için kıymetli. Çünkü su demek aslında lezzet demek. Şöyle karıştırıyorum. Ve arada iri parçaları da olsun, arada küçük parçaları da olsun istiyorum. Evet, şimdi bak patlıcanlar pişince hemen böyle çektiler kendilerini ve şeye sığdılar bile. Şöyle airfryer'ın kabı var. Siz bunu diyelim fırında yapıyorsunuz. Bu hale getirmek fırında bayağı uzun sürecekti ya da ocağın üstünde derin yağda kızartmanız gerekecek. Ondan sonra bir böyle borcam gibi bir şey de fırına koyabilirsiniz. Fırında yalnız o zaman bir yaklaşık kırk dakika falan pişmesi gerekiyor. Şimdi bak patlıcanın görüyor musunuz? Araları ne kadar güzel bir şekilde kızardı. Şöyle çok güzel tabana yerleşti arkadaşlar, tamam mı? Bu bol bol domates. Üzerine döküyorum.
Lezzet Show.
Lezzet şov, fıstık şov. Buna isterlerseniz birazcık sirke, azıcık şeker de koyabilirsiniz domatese. Biz böyle baktık çok lezzetli tadı, o yüzden hiç gerek koymadım. Şöyle üstünü kapatıyorum. Üzerine de şöyle biberleri koyuyorum. Aslında altta patlıcanlar var. Üstte de bu lezzetli sulu domates var. Onun birbirine geçebilmesi için birazcık pişecek. Ne kadar pişecek? Dereceyi bu sefer yüz yetmişe ayarlıyorum ve yirmi dakika. Eğer bunu fırında pişirmiş olsaydık fırında yaklaşık kırk dakika pişmesi gerekecekti bu son aşamasının. Patlıcanları fırında kızartmak istesek bu kadar güzel kızarmıyor. Bir tık kuruyor. Onun da en az bir böyle bir yirmi beş dakika yarım saati olurdu. Hani hem airfryer bana zaman kazandırmış oluyor. Her tarafını böyle orasını burasını çevirmem gerekmeden eşit pişmesini sağlıyor ve de çok daha az enerji harcatıyor. Neden? Çünkü burada bu kadarcık yer ısıtıyor. Burada bu kadar yeri ısıtması gerekiyor. Ve de işte o hızla, o fanla onu yaptığı için de çok daha az yağ ile o cızır cızır yağda kızarma hissini verebiliyoruz. Yemek Okulu Pro, aşçılık ve Türk mutfağı ile ilgili bugüne kadar hazırlanmış en detaylı online içerik ve her gün daha fazla da büyüyor. Önce dijitalde gösteriliyor, sonra ekip tarafından, ailesi tarafından istismara uğramış kız çocuklarına bir umut oluyor. Bizim ekipten eğitmenlerle beraber onlara bir fil uygulatılarak on sekiz yaşını geçtiklerinde ve hayata atıldıklarında onların da önünde aşçı olmak bir yol olsun diye, umut olsun diye var. Eğer siz de katılmak isterseniz YouTube'un katıl butonundan katılabilirsiniz. Bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Şimdi gelelim ikinci patlıcan. Bu böyle bonus tarif gibi.
E, bu bonus tarif de aslında nereden çıktı? Böyle geçtiğimiz senelerde böyle bir bu patlıcanı ahtapot gibi böyle kesme şeysi, bir furyası çıktı. Belki de görmüşsünüzdür. O sırada benim pek bir deneme fırsatım olmamıştı. Şimdi sizle beraber hem deneyelim hem de nasıl olduğunu görelim istiyorum. Şimdi bir tane patlıcanı derin yağda birkaç yerde yedim. Bence çok güzel değildi. Bir Sığacık'ta bir restoranda yedim de fena değildi, bayağı güzeldi. Ama onun haricinde yediklerim fazla yağ çekmişti. O yüzden airfryer'da nasıl olduğuna bakacağız. Şimdi her tarafını soydum. Ondan sonra böyle yaklaşık böyle sıfır nokta sekiz, yani bir mili, bir santimden biraz daha küçük, biraz daha az kalın bir mesafeden. Şurayı da hatta ortadan şöyle kesiyorum. Şu kısmını mesela sadece buradan ayırdım. En yukarıdan ayırmadım. Şimdi buralarından kesiyorum. Şöyle bir patlıcanım oluyor. Birazcık tuzlayacağım. Bazı tariflerde derin yağ atıyor, birazcık kızartıyor. Biraz kızarttıktan sonra yumurtaya batırıyor ve ya una ya da mısır ununa. Ben hani yumurta, ekstra bir yumurta olmasın ama şu aralar güzelce yağlansın istiyorum. Ve direkt mısır ununu üzerine şöyle serpiyorum, üzerine ve aralarına. Diğerini de yumurtalı yapacağım. İkisini de göreceksiniz. İlk olarak bu ahtapotu böyle bütün ayacıklarını açarak yerleştiriyorum. Şöyle iki yüz derecede on dört dakika kavuracağım. Bir de yumurtalısını yapacağım. İkisinin tadına beraber bakacağız. Gelelim ilk çığırtmamıza. Şimdi istersek bunu böyle, istersek de böyle, evet, diğer ahtapotumuz da tamam. Tavaya yerleştiririz. Önce bu üzerindeki güzel biberleri kenara alıyorum. En son tekrar koyacağım. Size bu katmanlarını çünkü göstermek istiyorum.
Dırın dırın dırın.
Hadi.
İşte bu be.
Güzel rendemizle.
Refika'dan mı?
Refika'dandı, artık yok şu an. Ama çok güzeldi.
Ay çok güzelmiş.
Karlar yağıyor. Bergama dedik, bergama tulumu koyduk üstüne. İsterseniz yoğurt koyabilirsiniz. Bulamazsanız bergama tulumu. Parmezana en yakın peynir. Böyle tadı içindeki hani böyle e, hafif hmm, tuz böyle kalsifiye oluyor. O aslında M S G gibi, monosodyum glutamat gibi her şeyin lezzetini artıran bir tuza dönüşüyor peynirin içindeki tuz. O yüzden böyle üstüne bir sıra koydum. Yoksa beyaz peynir koyabilirsiniz. Azıcık da maydanozumuzu koyduk mu? Neyin çığırtması bu? İşte bunun çığırtması. Buna bu, bu, bu çığırtkan bir durumu var gerçekten. Çığırtmamız hazır. Geçelim ikinci tarife. Sonra da hepsini beraber tadalım. Danananın. İlk ahtapotumuz burada. Hop.
Bu <laughs> Vileda'ya da bağlayabiliriz.
Bile da.
Buysa yumurtalı olan. Bu daha fazla kullanılmış bir Vileda gibi. Burada böyle tereyağını pul biberle güzelce bir şey yaptım. Kırmızılaştırdım. Sonra bunu da buraya böyle başına şöyle yerleştiriyorum. Aradaki farkı göstermek istiyorum. Biri daha yumuşak, öbürü bir tık daha çıtır. Tad olarak da bakıyorum şimdi. Hiç ekstra bir şey olmadan şöyle.
Onsuz da.
Hmm. Onsuz güzel. Üf, diyemem. Güzel.
Bir soru soracağım.
Hmm, yumurtasız kesinlikle daha güzel. Oha, çok daha güzel.
Tat koymadın.
Ben de bakabilir miyim tadına?
Tabii gel hocam.
Ee, sossuz ya Burak. Tam fikrini anlamak için.
Hem diyettesiniz hocam.
Bir parça patlıcan yiyeceğim.
Diyet mi kaldı artık? Sabahtan beri.
üç kilo verdim arkadaşlar. Diyet videom için buraya gidebilirsiniz ama galiba bu videodan sonra çıkacak.
Bu daha güzel değil mi?
Bu daha boş geldi.
Ben sade olan açıkçası daha çok
Bu daha patlıcan. Bu daha böyle bir çerez, cips bir şey yiyormuşsun gibi geldi bana.
patates bir şey yiyormuşsun gibi.
Evet.
Ama bunda böyle o patlıcanın bu labne ile acı biberi beğendin mi?
Pişme süreleri aynı mı? Ben hiç bilmiyorum bunu bu arada. Tadına baktırtmadılar bana.
Bak
Bak hocam Okan.
Bunu da bakayım.
canım bak.
Şunu da yarısını yiyorum.
Hı hı. Özlemiş misin böyle bir şeyin tadını?
Hmm. Çok güzel.
Çığırtma. Çığırtmayı sen yemeyeceksin herhalde. Biz Furkan'la yiyoruz artık.
Onu Furkan'layım peki.
Bye bye happiness.
Bye bye.
Bye bye happiness. Bak bakalım çığırtmamı beğenecek misin Furkan Bey?
Tabii, tabii hocam.
Ay ne yaptın?
Patlıcan, patlıcan eskiden sevmezdim.
Atıyorsun.
Evet, artık bayılıyorum.
Şimdi.
Oha, çok güzel.
Beğendin mi?
Beklediğimden iyi.
Ha.
Beklediğimden çok daha iyi.
Evet. Çok güzel.
Aşırı iyi.
Peynirsiz olursa da azıcık böyle bir süzme yoğurtla da çok çok güzel olacaktır. Çünkü tahmin ediyorum mesela Bahar'ı tanıyorsam buradaki o bergama tulumunun kuvvetli tadı bazılarınıza ağır gelebilir ama lezzet dengesi olarak sululuk, lezzeti falan çok iyi. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Bergama tulumu bana ağır gelmez ya.
O zaman bak hocam bekliyor seni. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sen not olarak yazar mısın?
Yuva kuralım.
Birkaç yerine şey yazmak.
Ayırmasın.